Konya Büyükşehir Belediyesi'nin şehrin kültür, sanat ve eğitim hayatına katkıda bulunmak amacıyla düzenlediği şehir konferansları sevilen isimleri Konyalılarla buluşturmaya devam ediyor. Şehir konferansları kapsamında divan edebiyatından okuduğu beyitlerle ve keyifli sohbetleriyle tanınan Hayati İnanç, Can Veren Pervaneler konulu programla Akşehir'de Konyalılarla bir araya geldi.
O yüzden eskiler ne der bize? Her geceyi kadir bil, her gördüğünü Hızır. Neme lazım?
İnanç programı her yaştan insanın yoğun katılım göstermesinin kendisini çok mutlu ettiğini ifade ederek Konya bütün Türkiye'ye örnek olacak başarılar gösteriyor dedi.
Yani koskoca salonda her yaşta insanlar hınca hınç doldurmuşlardı ve sonuna kadar pür dikkat, gözlerini kırpmadan takip ettiler. Kimsenin e, ısrarla davet edildiği, zorlandığı yok. Herkes gönüllü olarak geliyor. İşte kültür faaliyeti bu demek. Gönüllülük esaslı. Konya bu işte hakikaten bütün Türkiye'ye örnek olacak başarılar gösteriyor.
En sevgiliye şiir dinletisiyle Karapınar'da vatandaşlarla buluşan Dursun Ali Erzincanlı ise sevilen şiirlerini seslendirdi.
yirmi beş yaşındasın ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun. Güven veriyor sesin. Sen Muhammedül Emin'sin.
Erzincanlı Konya Büyükşehir Belediyesi'nin kültür alanında güzel çalışmalara imza attığını vurguladı.
Recep ayındayız, üç aylardayız ve sevgili Peygamber Efendimiz'i anıyoruz. Ee, çok güzel bir akşam yaşadık yine. Konya Büyükşehir Belediyesi başta kıymetli başkanım ve değerli ekibine teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi, çok e, keyif aldık yani gerçekten. Zevkle izledik.
Gayet güzel, istifadeli bir program oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Konya Büyükşehir Belediyesi şehir konferanslarında yirmi üç Ocak Perşembe günü Kelimelerin Esrarı başlıklı konferansla Nurullah Genç Ilgın'da, yirmi dört Ocak Cuma günü Altay Cemmeriç Okumak ve Yaşamak konusu ile Ereğli'de, yirmi sekiz Ocak Salı günü de Necmettin Nursaçan Üç Ayların Fazileti konulu konferansla Cihanbeyli'de vatandaşlarla bir araya gelecek.